Evet, şu anda bulunduğumuz mekanda Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak ve bütün birimlerimizle işbirliği halinde maske üretim ünitemizi kurmuş bulunuyoruz. Malum tüm vatandaşlarımız biliyor ki biz Büyükşehir olarak ilçelerimize, ilimizde ne gerekiyorsa ihtiyaç duyulan her yere maske dağıtmaya gayret gösterdik. 1,5 milyon TL'nin üzerinde bir maske alımı gerçekleştirdik. Şu ana kadar piyasada takriben 2 milyon üzerinde maske dağıtımı gerçekleştirdik. Kısmen hibe maskeler aldık, kısmen ücret vererek aldık. Dolayısıyla baktık ki bu hala devam ediyor. Maske almakla biz bu ihtiyacı karşılayamıyoruz anladık ve bizzat kendi imalathanemizi kendimiz kurduk. Şimdi burada nasip olursak Sakarya'mızın hemen hemen bütün ihtiyacını karşılayabileceğimiz maskelerimizi üretmeye başladık. Ben bu maskelerimizin hayırlı olmasını tüm çalışan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Bütün ekip arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Ve Sakarya'mız hayırlı olması diyorum. İnşallah Sakarya'mıza yeter, diğer illere de katkı sağlamaya gayret gösteririz. Emeği geçen, katkı sağlayan hayırsever vatandaşlarımıza ve emeği geçenlere herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.